Evet arkadaşlar, bugün bu takımı çalışacağız. Şöyle içi boyundan başlamalı. Şöyle bir ceketimiz var. Şöyle bir beremiz var. Arkadan görünüşte bu. Yine güzel bir takımla karşınıza geldim. Arkadaşlar ilk önce çekim yapmadan önce size şunu belirteyim. Sürekli bu bebek kıyafetlerimi şu elimdeki şu sarı boncuklu şişlerle örüyorum. Bu şişler benim 4 numara. 5-6 çekimdir. Bu şişleri nasıl daldırdıysam bu şişlerle örüyorum ama 6 numara diye çekimde söylemişim. Şişlerim hiç değişmiyor. Hep aynı 4 numara. 4 numara şişimize şimdi şu göstermiş olduğum ceketi başlamak için önce 24 ilmek atıyorum. 4 numaralı şişime, doğrusu doğru şişi kullanıyorum da yanlış kullanmışım cümleyi. 4 numara şişime 24 ilmek atıyorum ve 4 şiş tek lastik gidip geliyorum. 5. şişte arkadaşlar kolları ve omuzları bölüyorum. Şurada 4 ilmek örüyorum. Bir başını alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir daha başını alıyorum. Sonra 3 ilmek örüyorum. Başını alıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar başını alıyorum. Bu sefer arka ortasını yapıyorum. 6 ilmek örüyorum. Başını alıyorum. Bir ilmek batıyorum. Başını alıyorum. 3 ilmek batıyorum. Başını alıyorum. Düz örüyorum. Başını alıyorum. 4 örüyorum. Yani arkadaşlar şuralar ön, şu iki deliğin arası şurası kol, şurada iki deliğin arası şurası kol, şurası arka. Şu şekilde kuruyoruz.
Bunu hep bu taraftan giderken aynen gidiyoruz. Arkadan düz çıkıyoruz. Buradan giderken bir sıra daha size göstereyim ben. Birkaç ilmek daha göstereyim. Şimdi şöyle bir düz 4 ilmek düz koymuştuk ya, o az önce arttırdığımızda 5 oldu. Şimdi yine arttı. Evet. Şimdi şurada bak düz ipimiz var. Önce doluyoruz, sonra bu düzü örüyoruz. Sonra yine doluyoruz. Şimdi burası kol üstü olmuş oluyor. Burası ceketimizin kolu oluyor. Şimdi doluyorum, yine düz örüyorum. Doluyorum. Şu an arka ortasına geçtim. Arkaya geçtim. Şöyle başını alıyorum. Düz örüyorum, başını doluyorum. Evet, şurada düz örgümüz. Onun etrafından çoğaltıyoruz. Bir daha başını alıp tekrar devam ediyoruz. Arka tarafından hiçbir işlem yapmadan düz gidiyoruz. Her şişte böyle gidiyoruz. Ta ki şu kol ilmekleri düz örgüden, düz örgüden düz örgüye ikisinin arası 14 ilmek olasıya kadar bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ayırma bölümüne kadar ördüm geldim. Şuradan 4 lastik yapıp böldükten sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane omuzda delik olduktan sonra gövdeyi ve kolları ayırıyoruz. Arkadaşlar şimdi size ayırmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu gelen şu tek lastik kolumuza dahil. Şu tek lastikle şu tek lastiğin arasını Evet. Şu tek lastikle şu tek lastiğin arasını başka bir şişe alıyoruz. İp bağlayıp şimdi şuradan, evet arkadaşlar, şu kolun şu tek ilmeğinin üstüne ördüm. İpim orada kaldı. Şimdi şu ilmekleri şöyle çıkarıyorum. İğneyle şöyle geçiriyorum. Evet. Şimdi bunları ipe geçireceğim. Şimdi bu şekilde kolumuzu örüyoruz. Evet, yine o tek sıra ördüğümüz ilmeğe geldik. Bu da kola ait. Evet, burası kol arkadaşlar. Şimdi şu şişi çıkarıp arkayı iğneye geçireceğiz. Şimdi evet. Şimdi şunları iğneyle yine geçiriyoruz. İpe geçiriyoruz. Bunları ilk önce kolları öreceğiz çünkü. Şimdi şuradan ip bağlayıp kol üstünü örüp şu ön tarafı da iğneye alacağım. Evet. Bu kolun üstünde şuradaki tek sıra ördüğüm düz ilmeğin üstüne geldim. Şimdi şişimi çıkarıyorum. Bu ilmekleri yine iğneyle diziyorum. Şöyle arkadaşlar, iğnemi geçiriyorum ilmeklerin içinden. Tamam. Şimdi şişimde sadece iki kol üstü var. İki kol üstünü kol ucuna kadar düz öreceğim. Bitmesine Şöyle az bir şey kala 3 sıra lastik yapıp 2 sıra lastik örüyorum. 3. sıra haroşa ile kapatıyorum. İki kolu da öyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben kolları ayırdım, iplerimi taktım. Artma eksiltme yapmadan kol ucuna kadar iki kolu da örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 5 tane şurada delik oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 delik olduktan sonra iki kolları da şişe aldım. Şu düz ilmekle şu düz ilmeğin hepsini şuraya taktım. 15 ilmek burada oldu. Şu düz ilmekle şu düz ilmeği de taktım. Ördüm. Kol uçlarını haroşa yaparak bitirdim. Şimdi iki kolu bitirdikten sonra önce kolları örüyoruz. Şimdi sıra geldi gövdeye. Şu beyaz iğneyle şu ip geçirdiğimiz şu şeylere, ilmekleri şu şekilde şişimizi alıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ipimizi şuradan bağlayıp buradan istediğimiz boya ulaşasıya kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, ceketimiz istediğimiz boya geldi. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Ben bu boyda istediğim için diğer bebeğin ceketiyle aynı uzunlukta olsun diye bir sıra haroşa yapıp bitirdim. Şu kol uçlarında ipleri uzun bırakıyorum çünkü bunu dikerken Şu şekilde bu ipleri iğnemize geçirip kol ucundan dikerek koltuk altına geliyorum. Böylece kol ucu da çevirdiğimizde temizlenmiş oluyor. Hem bu iple dikiyoruz, değerlendirmiş oluyoruz. Hem de böylece işimiz de bitmiş oluyor. Böyle salkım saçak kalmış oluyor. Şimdi bunu ceketimizi böyle ördük. Ben elbise çok kolay olduğu için elbiseyi örüp de geldim arkadaşlar. Elbise şöyle, evet elbise çok kolay ama sayıları çok önemli. Çünkü vücuda tam manasıyla oturmuş duruyor. 4 numara şişimize 26 ilmek atıyorum. Şurada 4 şiş örüyorum. Sonra gri ipi takıyorum. Düz örüp gidiyorum. Arkadan da düz örüyorum ki bu tarafta harış olsun. Ondan sonra istediğimiz boya gelesiye kadar düz örüyorum ve bitiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Artması, kasması hiçbir şeyi yok. Dikip de giydirdiğimiz zaman genişlik o kadar muntazam uygun ki şöyle beline, kalçasına, her tarafına oturmuş oluyor. Elbisemizi de bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Sıra geldi beresine. Bereyi de çalışıp geldim arkadaşlar. Belli yerlerini çok vaktinizi almamak için, biliyorum izlerken de sıkılıyorsunuz. Sizi sıkmamak adına bere çalışmasını da yaptım. 4 numaralı şişime, şişim hep aynı. Bu sarı boncuklu şişleri kullanıyorum. 4 numara. Şimdi 25 ilmek atıyoruz. 4 şiş örüyoruz. Ondan sonra düz örgü başlıyoruz. Arkadan da düz örüp haroşayı yapıyoruz. Ondan sonra 8 sıra pembe örüyoruz şurada. Bu 8 sıra pembeyi ördükten sonra sıra geliyor berenin üst tarafını küçültmeye. Bunu küçültmek için arkadaşlar şurada birkaç göstereyim.
İlk ilmek sağdan ve soldan örerek alıyoruz. Onlarda kasma eksiltme yapmıyoruz çünkü diktiğimizde muntazam olsun diye. Sonraki iki ilmeğimizi kesiyoruz. Diğer ilmeği, bir ilmeği düz örüyoruz. Sonraki iki ilmeğimizi kesiyoruz. Tek örüyorum. Çift alıyorum. Tek alıyorum. Çift alıyorum. Çift alıyorum. Örüyorum. Evet, ilk sıramızı bitirdik arkadaşlar. Eksilmelerimiz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bu taraftan da yine aynı işlemi. Bitesiye kadar hep aynı işlemi yapacağız. İlk şişimizi örüyoruz. Ondan sonraki iki ilmeğimizi kesiyoruz. Bir örüyoruz, iki kesiyoruz. Bir örüyoruz, iki kesiyoruz. Bir örüyorum. Ta ki 5 ya da 6 ilmek kalasıya kadar bu işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 2, 4, 6 ilmeğim kaldı. Şimdi bu 6 ilmeği de kapatıyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şapkamız şöyle arkadan griyi griye denk getirip şöyle şuradan şöyle şuradan dikip geliyoruz, çeviriyoruz ve bebeğimize giydiriyoruz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.